Sanki karısını elinden alıyorum, sevgilisini ayartıyorum. Öyle bir koruma kollama. Bugüne kadar bunu düşünememem salaklık.
Namık lütfen bir sakin olur musun? Saçma sapan bir şey. Böyle bir şeye nasıl inanırsın?
Neden olmasın?
O senin çocukluk arkadaşın. Her şeyini biliyorsun. Nejat teyzesinin evinde büyümedi mi? Yani Zülal'le aynı evde. Böyle düşünmen, hatta bunu Nejat'a bile söyleyebilmiş olman bana çok komik geliyor.
Nejat, Zülal'e aşık. Aksini kanıtlamadıkça bu düşüncemi değiştiremeyecek. Ama ok yaydan çıktı. Benim Zülal'in peşini bırakmaya hiç niyetim yok. Nejat için bile.
Ne bu böyle? Zülal paylaşılamadığı için mi bir anda bu kadar önemli oldu? Yoksa bu kadar aşıktın ve ben mi yeni fark ediyorum? Ya da Zülal, babamın sana vereceği yer için kazanman gereken bir zafer ve senin bütün acelen ve hırsın bunun için mi?
Ya Zülal kızım, ne oluyor?
Anneciğim lütfen bu gece konuşmak istemiyorum.
Ama canım birisi de bana söylesin ne olduğunu. Zülal. Ne oluyorsunuz? Hepinizin suratı iki karış. Namıklar çekip gittiler. Ne oluyor böyle?
Her şeyi gördüler. Ben eve gireyim, ortadan kaybolayım, nasıl olsa anlatırlar sana.
Zülal rica ederim.
Namık Zülal'i öpmeye kalkıştı. Nejat da Namık'ı yumrukladı.
Zülal uzatma, uzayacak. Tamam artık sana karışmıyorum. Ne istiyorsan onu yap. Zaten kendi ağzınla söyledin. Bir abiye ihtiyacım yok, korumaya ihtiyacım yok.
Nejat, Zülal ne oluyorsunuz evladım?
Bilmem. Nejat'a sormak lazım. Ne oluyorsa her şey maydanoz oluyor.
Ha tamam. Onu seni öpmesini mi istiyordun? En romantik anınızı mı bozdun? Beni teyzem Nefset'in yanında konuşturuyorsun.
Gerçekten ileri gidiyorsun Nejat. Bazen ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin.
Son kez gözlerimin içine bakarak söyle. Benden uzak dur de. Hayatıma karışma de. Beni koruma. Gözlerimin içine baka baka söyle. Şimdi hadi.
Benden uzak dur.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım. Ben de seni seviyorum.
Ama ben sana aşığım.
Son kez gözlerimin içine bakarak söyle. Benden uzak dur de. Hayatıma karışma de. Beni koruma. Gözlerimin içine baka baka söyle. Şimdi hadi.
Benden uzak dur.
Ne gittik, ne geldik anlamadım.
Boş ver.
Hep bir boş ver. Hep bir sen anlamasan da olur Halil.
Olur olmaz her şeye alınıyorsun.
Adam yerine koy beni. Gidelim diyorum. Bu ev içinde vademiz doldu. Anlamıyorum seni ne tutuyor?
Gidelim deyince gidilmez. Benim bu evle bağım var.
Topu topu bir iki sene fazlam var. Aldığımızın hakkını vermedik mi? Bunca sene çalışmadık mı? Çalıştık. Bu saatten sonra bizim de yuvamız olsun. Ailemiz olsun. Kendi kapımız bacamız olsun.
Daha değil. Daha olmaz. Hele kızlar bir okulunu bitirsin. Ondan sonra bakarız. Feride Hanım okutuyor Meleği. Zülal'e ne yaptıysa aynısını yaptı.
Kızlar mezun olsun. Evlendirelim. Öyle gideriz.
Kızlar kızlar. Sana ne Zülal'den be kadın? Senin Feride Hanım'a duyduğun minnet gibi Feride Hanım da sana bana minnet duyuyorsa son senesine geldi zaten. Meleğin okuluna nerede olsak yardım eder. Kızımızı da kendi evimizden gelin ederiz.
Sen bu kadar dayanamıyorum diyorsan önceden git. Tut bir ev. Ben daha gidemem.
Bana benden uzak dur dedin. Bir Nejat çek git, Zülal'i bir daha görme diyor. Bir Nejat beni burada tutuyor. Bir daha senden uzağa gitmek ölüm gibi bir şey. Burada kalıp Namık'la olmanı seyretmek de ölüm gibi. Ne yapsam, nereye gitsem, kime söylesem. Bu sırrı içimde tutmak çok ağır geliyor. Bilmiyorum. Bilmeyi çok isterdim. Eğer teyze çocukları olmadığımızı sen de bilseydin, beni, benim seni sevdiğim gibi sever miydin? Zülal dur. Seni bekledim.
Konuşacak bir şeyimiz yok.
Ya idamlığı bile son kez dinlerler.
Sen de tam olarak böyle yaptın değil mi? Namık'a yumruk atmadan önce sordun. Anlat bakalım senin derdin ne dedin.
Bakıyorum bir taraf olmuş öyle konuşuyorsun.
Dün gece yaptığın doğru bir şey değildi. Bunu kimseye taraf olmadan söylüyorum.
Hadi gel seni okula bırakayım.
Sağ ol. Yürüyeceğim.
İyi, o zaman beraber yürüyeceğiz.
Ya onunla derdin ne? O senin arkadaşın.
İki erkeğin arkadaşlığı başka, onun seninle evlenmek istiyor olması başka. Ben seni uyarıyorum, seni üzer diyorum.
Bütün derdin bu mu? Gerçekten bütün derdin bu mu? Namık Zülal'i üzerse. Sırf bu mu?
Başka ne olabilir ki?
Onun geçmişinden bana ne? Benim için şimdi önemli. Benim ne hissettiğim, bana ne hissettiği.
Ona karşı bir şey hissediyor musun?
Hayır. Ama bunu çok istiyorum. Keşke ona aşık olabilsem. Dün sizi Melek'le öpüşürken gördüm.
Benimle ilgili böyle boş bir hayale kapılmış. Bir anda sana aşığım dedi ve öptü. Kendisine karşı bir şey hissedeceğim en son insan.
Bunu ona söyledin mi?
Evet. Ve galiba çok incindi.
Hadi arabana dön. Ben biraz yürüyeceğim. Yalnız.